Tıdın tıdın tırın tıt tıdıt tıdın tırın tıt tıdıt tırın tıt tıdıt. Arkadaşlar merhaba. Askerleri uyandıralım hemen. Askerler! Efendim, efendim komutanım. Aferin D J. Erkenden uyanmışsın. Hazırlığını yaptın mı? Yaptım komutanım. Hiç merak etmeyin. Şimdi biz nereye gideceğiz askeri sahasına? Merak etmeyin. Birazdan bizi almak için bir, bir helikopter gelecek. Helikoptere binip doğruca askeri sahasına. Oradan da savaşa gideceğiz. Diğer ark- arkadaşlarını uyandırır mısın? Diğer tamam, hemen hemen yüzbaşım. Kapıcı Bulut Kaplan Bey, erkenden kalkmışsınız. Evet evladım, askeri patron dediğin erkenden kalkar. Herkes kalktığına göre kalksın her herkes. Bak şu ateşi ateş dünkü yaktığımız ateşi söndürmüşüz iyi ki. Neyse yangın çıkabilirmiş. Şimdi ilk önce güzelce kahvaltımızı yapalım. Asker dediğin kahvaltıyı erken yapar. İlk önce kısa bir eğitimden geçeceğiz. Daha sonra kahvaltı yapacağız. De asker dediğin kahvaltıyı en sona bırakır. Şimdi herkes kahvaltısını yapalım. Kahvaltımızı yapalım efendim. Hemen. Gel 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 Tospi kapan. Gel lan buraya. Kahvaltıda ziyafet var, ziyafet. Oh. Artık herkes yemeğini yesin. Çünkü artık bundan sonraki görevimiz daha zor. Sadece bunlar kısa bir eğitim için geçerliydi çocuklar. Ama artık hepimiz biliyoruz ki biz çok güçlü bir askeriz. Evet komutanım, Türkiye'yi biz kurtaracağız. Mustafa Kemal Atatürk bundan bin dokuz yüz on ikide Türkiye'yi kurtardı. E biz de onun yaptığı gibi ona şahit kaldık. Mustafa Kemal Atatürk'ü ne büyük büyük bir borç borçluyuz. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk'ün borcu ödenmez. Asker dediğin büyük ve kafası çalışkan olan bir asker olmalı. Şimdiki görevimiz e, evet, kapıcı bu kapan de geldi. Şu etleri, şu sucukları kızartak da et sosis ne kadar varsa. Oh. İyi bakalım, hep beraber yiyelim. Afiyet olsun. Karnınızı iyice doyurun. Ben şunları bir kızartayım da.
Komutanım, ben asker olmayı çok sevdim. Daha yolun başındayız. Şimdi, şimdi asker olmak size kolay geliyor. Diyeceksiniz ki ay asker olmak ne kadar kolaymış. Ama bundan sonraki görevlerimiz çok zor olacak çocuklar. Tam yarın savaşa başlıyoruz. Ve yarın tam öğlen, yarın öğlende savaşa başlıyoruz. Ve akşamüstü bugün, bu şimdiki, bugünkü sabahta ise yapmamız gereken çok büyük önemlerimiz var. O yüzden şimdilik yapmamız gerekenleri yapmalıyız ki bu iş daha kolay olsun. Komutanım, komutanım, söyle evladım. Ee, artık asker olup daha çok, evet. Evet evlat, şimdi diyeceksiniz ki asker olmak çok kolaymış, öyle değil mi? Evet komutanım ya, çok kolaymış. Ama bundan sonra daha da zorlaşacak değil mi? Daha yolun başındayız. Sadece bunlar sadece küçücük bir eğitimdi. Yani asker olmanın ne kadar iyi bir şey olduğunu size göstermeye çalıştık. Ama şimdiki görevimiz ya eskisinden çok daha önemli dostlarım. Düşmanlarımızın ülkemizi sızmaması için Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı taktikleri uygulayacağız. Yani bu kaç taktiği uygulayacağız ki Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün hakkı ödenmez. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk hem ülkemizi hem de milletimizi kurtardı. Ve o en güzel yap, armağan ettiği şey ise ba- bayramlarımız. Mustafa Kemal Atatürk'ün hakkı ödenmez. Komutanım, söyle evladım söyle. Hazır, hazır ol. Korkma sönmez bu şafak, larda yüzer asacak. Sevmeden yoğurdu muzun üstüne tutan da sönünüze benim ümidimiz, onlarımız sonra el hakkıdır. Eyvah indi indi ya korçatma kurban olayım. Çehreni en az ilay. Kahraman ırkı nenesi bu vatin işi yüzüne. Oo, anlarımız sonra el hakkıdır. Hey vatindeyim derim deriz. Haca korkma sönmez bu şafak. Nerede yüzer asacak. Sönmeden ordu muzun üstüne tutan Etimizi onlarımız sonra el hakkıdır. Hey vatindeyim dirimiz. Ça ça.
Rahat, hazır ol. Askerler, bugünkü görevimiz çok zor olacak. Ülkemizi kurtarmak için götümüzden kan çıkasıya kadar yapacağız. Hatta çıksa bile her iş yapacağız. Dın da dın da dın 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 dın. Planlarımız sonra hakkıdır. Ve bu de indiririz. Çan çan çar. Askerler, helikopter geldi. Hadi gidiyoruz. Pardon, kusura bakmayın. Atla. E, atla evladım.